Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir eğitim videosunda sizlerle birlikteyim. Bugünkü videomuzda sizlerle birlikte Canva kullanarak e-ticaret siteleriniz için bannerlar tasarlayacağız. Trendyol nokta com ana sayfasına giderek burada kullanılan bannerları analiz ederek videomuza başlayacağız. Burada ne tarz bannerlar kullanıldığını, bunları Canva ile nasıl yapabileceğimizi sizlerle birlikte tartıştıktan sonra burada gördüğümüz üç farklı banner tipini Canva ile birlikte adım adım inşa edeceğiz. Bu videoyu izleyerek siz de kendi e-ticaret siteleriniz için Trendyol'dakine benzer veya alternatif şekillerde muhteşem bannerlar tasarlayabileceksiniz. Oradaki bannerların nasıl yapıldığını adım adım bu videoyu izlediğinizde siz de öğrenmiş olacaksınız. Videomuzda kullandığımız özelliklerin pek çoğu Canva'nın ücretsiz sürümüyle yapılabilir olacak. Hemen hemen yüzde seksen beşini ücretsiz sürümde yapabileceksiniz. Ancak arka plan kaldırma ve bir iki tane arka tarafta kullanacağım fotoğraf Canva'nın Pro sürümünden gelecek. Sizler de Canva'nın Pro sürümüne geçerek veya Canva'nın ücretsiz sürümüyle bu videoda anlattığım şekilde kendi e-ticaret siteleriniz için bannerlar tasarlamayı öğrenebileceksiniz. Bu videoda üç tane farklı banner tasarlayacağız. Hazırsanız analiz ederek Trendyol'u videomuza başlayalım. Öncelikle trendyol nokta com ana sayfasına gidiyorum. Bannerları inceleyerek, e, videoma başlıyorum arkadaşlar. Burada bannerların birkaç farklı çeşidi var. Size bunlardan bahsetmek istiyorum. Burada sağ alt tarafta garage sale şeklinde bir banner mevcut. Burada arka planda gördüğümüz bu fotoğraf aslında bir lifestyle fotoğraf. Yani, e, bu fotoğraf özel olarak çekilmiş. Banner tarzında düzenlenmemiş. Sonrasında bu fotoğrafın üzerine gördüğünüz bu eklemeler yapılmış. Hemen yanında yine benzer şekilde çekilmiş bir fotoğraf mevcut arkadaşlar. Hazır lifestyle bir fotoğrafın üzerine eklemeler yaparak bannerlar oluşturmuşlar. Sol tarafta da muhtemelen ürün fotoğrafları içerisinden seçilen iki fotoğrafla bir araya getirilen özel bir banner mevcut. Gördüğünüz gibi bir üçüncü başka formatta hazır bir arka plan üzerine hazırdaki ürünlerin görselleriyle yapılmış bir GIF banner. Buna da benzer bannerlar oluşturabiliriz Canva kullanarak. Aşağı doğru indiğimde aslında bu gösterdiğim temel çeşitler benzer şekilde devam ediyor. Gördüğünüz gibi burada da podyumların üzerine hazır ürün fotoğraflarının geldiği bannerlar var. Lifestyle'a biraz daha yakışık, yakın, e, ürün fotoğrafları ve arka planla beraber kullanılmış bir bak-, birkaç alternatif banner var ve ürünlerden alınan fotoğraflarla, lifestyle fotoğraflarla oluşturulmuş bannerlar burada mevcut arkadaşlar. Bu videoda biz de sizlerle birlikte trendyol nokta com üzerindeki birkaç görseli kullanarak bannerlar tasarlayacağız. Öncelikle bu işlemlere başlamak için Canva'ya giriyorum. Canva'ya girdikten sonra sağ üst tarafta bulunan tasarım oluşturun butonuna tıklıyorum. Tasarım oluşturun butonuna tıkladıktan sonra aşağı taraftan özel boyutu seçiyorum ve buradan genişlik olarak altı yüz on, yükseklik olarak üç yüzü seçiyorum arkadaşlar ve tasarım işlemime başlıyorum. Trendyol'un bannerları yaklaşık bu boyutlarda diye düşünüyorum. Ben de bu boyutlarda bannerlar tasarlamak istiyorum. Bu boyutları seçtiğim anda sol tarafta Canva bana hazırdan tek tıkla kullanabileceğim şablonları gösteriyor ama ben bunlardan herhangi birini kullanmayacağım. Direkt doğrudan Trendyol'daki bannerların üzerinden işlemler yapacağım arkadaşlar. Gözüme buradaki İpek Yol Twist bannerını seçtim, kestirdim. Buna benzer şekilde bir banner tasarlamak istiyorum. Burada sağ tarafta sezon sonu indirimi şeklinde bir bölüm mevcut. Ee, buradaki görselle uyumlu bir bölüm bu. Sol tarafta İpek Yol Twist bir tane logo, alt tarafında bir tarih bölümü ve arkasında da ürünlerden, fotoğraflardan alınmış muhtemelen bir manken fotoğrafı var. Bu kategoriye tıklıyorum. Tıkladığım anda Aslında ana sayfadaki banner'a benzer şekilde birkaç fotoğraf kategorinin içerisinde görüyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi muhtemelen buradan birkaç tane fotoğraf alarak mesela bu fotoğrafla ona benzer bir banner çalışması yapabiliriz. Hemen burada bu fotoğrafı yeni sekmede açarak düzenleme işlemlerime başlamak istiyorum arkadaşlar. Canva'da yeni tasarımımı oluşturdum. Ne yapacağımı gözüme kestirdim. Trendyol'dan bir banner örneği seçtim. Hemen bir de logo bölümüne bakalım. İpek Yol ve Twist ayrı ayrı markalarmış. Evet, ben de bugün bu videoda bunu <laughs> öğrenmiş oldum. Tamamdır. İpek Yolu Twist markasına baktıktan sonra banner'ımı tasarlamaya başlıyorum. Aslında burada üç farklı işlem var diyebilirim size. bir. Buradaki logolar ve alt taraftaki tarih bölümünün tasarlanması. iki. Arka plan tarafı ve mankenin seçimi, fotoğrafın seçimi. üç. Sağ tarafa ekleneceğimiz sezon sonu indirimi bölümü. Sırasıyla e, sol taraftan başlayarak işlemlerimizi halledelim arkadaşlar. Burada hemen sol taraftaki e, indirim bölümünü yaparak başlayacağım. Bu işlemleri yaparken genellikle e, buradaki bannerları kopyalayıp onlardan da face alıyorum. Hemen o banner'ı kopyalayıp kontrol C ve kontrol V ile Canva'mın içerisine yapıştırdığımda gördüğünüz gibi e, aslında Trendyol'daki banner'ın neye benzediğini de Canva'da görmüş oluyorum. Şimdi bunun madem aynısını tasarlayacağım, hemen bunun ölçülerini alarak başlayayım. Buradaki üst taraftaki dosya bölümüne tıkladıktan sonra cetvelleri göster diyerek ayarları görüntülerin içerisinden geliyor bu. Kendimize kılavuz hizaları oluşturabiliriz arkadaşlar. Bunu şunun için oluşturuyorum. İlk tasarlayacağım dosyanın, ilk tasarlayacağım bölümün ölçülerini tutturmak istiyorum. Şu an benim bir mouse'um yok. Mouse yokken bunları yapmak biraz daha zor olabilir. Ancak siz mouse'larınızla çalışırken eminim çok daha rahat çalışıyor olacaksınız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hizalamayı tamamladım. İpek Yol Twist bölümünü yaparak başlayacağım. Hemen buraya yeni bir tane sekme ekleyerek işime başlıyorum bannerlarımı tasarlamaya. Şimdi burada iki farklı logo, alt tarafında da bir siyah şerit var ve bir tarih mevcut arkadaşlar. Bunu buradan kolay bir şekilde bileşenler bölümüne geçtikten sonra bir şekil atarak yapabilirim arkadaşlar. Buradan herhangi bir şekli atıp sağ tarafa sürükleyerek düzenleme işlemlerini yapabilirim. Tüm şekilleri gör dediğimde Canva'nın halihazırda bana sunduğu şekiller karşıma bu şekilde çıkıyor. Buradaki kenarları köşeli şekillerden birini seçmem bu tasarım için benim işimi kolaylaştıracak diye düşünüyorum. Hemen bunu seçerek başlıyorum arkadaşlar. Bu tarafa attıktan sonra birazcık sola itiyorum. Hemen şeklimi tamamlıyorum. Aşağı doğru uzatıyorum ve gördüğünüz gibi ilk şeklimi buraya eklemiş bulunmaktayım. Alt tarafında bir başka şerit mevcut. Şimdi bunun daha anlaşılır olabilmesini sağlayabilmem için arka plana bir renk veriyorum ve rengi verdikten sonra bu şeridi beyaza boyuyorum. Bakın buradaki üst taraf bölümden arkadaşlar renk alanına tıkladıktan sonra bunu burada rahatlıkla beyaza boyayabiliyorum. Gördüğünüz gibi üst tarafı tamamladım sayılır. Hemen alt tarafına bir tane daha banner ekleyeceğim ve bu siyah şeridi de orada bu şekilde hazırlamış olacağım. Hemen bunu birazcık sola doğru uzatıyorum. Uzattıktan sonra aşağı doğru biraz daha kırpıyorum. Çok da kırparsam benim için sıkıntı olabilir. Bu şekilde tasarımımı ayarlıyorum. Hemen biraz daha yaklaşalım. Aşağıdaki kıvrımlar birebir aynı olmayabilir. Ama çok da fazla o kadar detaya takılmayacağım bu videoda. Hızlı bir şekilde bunu tasarlayacağım. Şöyle yapalım. Tamamdır, bu işlem tamam.
Siyah şeridimi de buraya ekliyorum arkadaşlar. Aşağısındaki kıvrımın ona benzer olmasını istiyorum aslına bakarsanız. Ama çok da fazla bunun detayları için uğraşmayacağım. Bunu hemen buradan gelip siyah boyayarak devam ediyorum arkadaşlar. Üst tarafındaki bölümü kaldırmak için buraya bir tane de kare atıyorum. Bu kareyi buraya doğru hizalıyorum. Yukarı doğru birazcık kaldırıyorum. Hop, sol tarafa doğru uzatıp hemen bunu da beyaza boyayarak düzenleme işlemimi tamamlıyorum. Trendyol'dakine benzer bir görünüm elde etmiş olabilirim. Bir tık daha yukarı kaldırmam gerekiyor gibi bir hissiyata kapıldım. Gördüğünüz gibi şu alt taraftaki bölümü yaptım. Aslında burada şöyle bir durum var. E, Trendyol buradaki bölümleri biraz daha az eğimli yapmış. Bunu yapmadan önce keşke üst tarafa bir kere daha baksaydım. Şimdi bunun üzerine tıkladıktan sonra Canva'nın yeni gelen bir özelliği, şekillerin düzenlemelerini yapabiliyorsunuz. Buradaki çizgi alanına tıkladıktan sonra köşe yuvarlatma seçeneğiyle aslında web tasarımında radius dediğimiz şey, buradaki eğimi azaltabilirsiniz arkadaşlar. Eğimi yediye kadar indirdim. yediye indirdikten sonra tekrardan aynısından bir tane daha kopyaladım. Aynısından kopyaladığım şeyi biraz daha küçültüp siyah hale getirip burada bırakacağım. Az önce neden böyle yapmadım bilmiyorum. Gördüğünüz gibi siyah tarafı da tamamlamış oldum. Şimdi üst tarafındaki şu eğim keskinliğini kaldırmak için arka planda şöyle biraz daha farklı olursa net göreceksiniz. Buradaki yuvarlak geçişi kaldırmak için buraya bir tane de kare ekleyeceğim. Sonrasında bu şekilleri birleştirip buradaki ilk bölümü tamamlamış olacağım. Bu kadar uzun sürmesini beklemiyordum. Acele ettiğim için birazcık karıştı galiba. Hemen düzenlememi yapıyorum. Şuraya kadar getiriyorum. Burada böyle kalsın. Rengim beyaz olsun. Tamamdır. Hemen yukarıya bakıyorum. Gördüğüm gibi sorunsuz bir şekilde ona benzer hale getirdim. Sağda bir tık kenarda duruyor mu? Durmuyor. Herhangi bir sorun yok. Ne olur ne olmaz ben burada çalışırken bir sıkıntı olmaması için de buradaki katmanları problem çıkartmamaları için birleştirebileceğim arkadaşlar. Bunu da size göstereceğim nasıl birleştirdiğimi. Yaptığım düzenlemelerin burada sorunsuz çalışması için hemen bir birleştirme seçeneği de kullanacağım. üç tane grubu seçiyorum. Seçtikten sonra sağ üstteki üç noktaya tıklayıp gruplandır diyorum. Artık bu alan birlikte hareket eden bir bütüne döndü arkadaşlar. Yukarıdakine benzer hale geldi. Hemen İpek Yol ve Twist logolarını buradan alalım. İpek Yol logo. Bayağı zor oldu. Kopyalayamadım sanırım. Evet, S V G olduğu için kopyalayamamışım. Tekrardan buradan kopyalıyorum. İpek Yol logosunu buraya yapıştırıyorum. Evet, şansıma boyut güzel geldi. İpek Yol'u üst tarafa alıyorum. Alt tarafı da bir Twist logosu bulacağım.
Twist'in logosunu da alıp alt tarafa ekliyorum. Logonun bir kısmı yok. Tamam olanı seçeceğim. Logoyu sildim. Tekrardan tamam olanı getirdim. Hizalama işlemlerimi yapıyorum. İlk bölümü tamamladım sayılır arkadaşlar. Bir tık daha buradan küçülteceğim. İpek Yol ve Twist. Sorunsuz şekilde bunları da ayarladım. Güzel duruyorlar. Hemen buraya bir tane de metin ekleyip sol taraftan yazı bölümünü buraya ekleyelim arkadaşlar. Şu an Turkcell Superonline internet kullanıyorum. Superonline'da da buradan bir selam göndereyim. İnternet hızım berbat. bir Şubat otuz bir Mart diyelim. İndirim tarihlerini buraya ekledim. Rengi beyaz yaptım. Font olarak da Open Sans seçersem benim için güzel olur diye düşünüyorum. Tabii rengi değiştirmem için hepsini mi seçmem gerekiyor? Evet. İlk bölümü tamamladım. Çok aslında iki dakikada yapacakmışım gibi bir hissiyat vardı içimde. Ama yapmaya başladıktan sonra bu kadar kolay olmadığını ben de fark ettim. Buradaki görseli kullanmaya karar verdim. Bakalım içeride daha güzel fotoğraflar var mı? Evet, bu daha iyi duruyor bundan. Bu fotoğrafı kullanalım. Buradaki mankenin kafasının üst tarafı burada gözükmüyor. Buradakinde daha iyi gözüküyor. Evet, bu fotoğrafla beraber banner'ımı tasarlamaya devam ediyorum. Hemen buradaki arka planı siliyorum. Hatta kalsın şimdilik. Buraya kopyaladığım fotoğrafı yapıştırarak işleme devam ediyorum arkadaşlar. Buradan düzenleme işlemlerime devam ettireceğim. Buradaki fotoğrafa benzer şekilde mankenimi boyutlandıracağım. Burada onu görünür hale getireceğim. Aslında bizim kullandığımızda herhangi bir el işareti yapmadığı için biraz daha e, pasif duruyor gibi bir hal var arkadaşlar. Ama olsun, bizim işimizi görecek. Gördüğünüz gibi boyutlandırmamı yaptım. Hemen görseli düzenleye tıklıyorum ve fotoğrafın arka planını tek tıkla kaldırıyorum. Ben şu an Canva'nın Pro sürümünü kullanıyorum. Pro sürümde değilseniz buraya kadar anlattığım bölümde sadece bu kısmı yapamıyorsunuz. Bunun dışındaki her şeyi Canva'nın Pro sürümüyle rahat, Pro sürümü olmadan da ücretsiz sürümle rahatlıkla yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Eğer Pro sürümüne geçmek sizin için zorsa, ücretler yüksek geliyorsa Remove B G şeklinde bir internet sitesi var. Google'a bunu yazdığınızda bu internet sitesinden de bu işlemi rahatlıkla yapabilirsiniz arkadaşlar. Banner'ın ikinci bölümünde tasarladım. Gördüğünüz gibi arka taraftaki rengi üstteki banner'a benzer şekilde değiştireceğim. Bunun rengini alalım buradan. Şuradaki renk güzelmiş. Hemen seni burada tekrardan kullanalım. Arka plan rengimi de değiştirdim. Ee, üst taraftaki banner'ı da geri getirebilir miyim? Şöyle yapalım.
Şu rengi biraz daha buradan seçip açalım. Şöyle açık olsun. Göz kararı ona benzer hale getirdim. Gördüğünüz gibi bu bölümü de tamamladım. Son olarak sağ taraftaki indirim sütununu ekleyeceğim. Hemen buradan bileşenler alanına tıklıyorum. Bu benim için en kolay bölüm olabilir. Ama yine hata yapmamak için, benzer oranlarda olmak için burada bir çizgi çiziyorum. Çizgimi çizdim. Eklediğim şekle geliyorum. Şekli burada yeniden konumlandırıyorum. Bu kadar büyük olması şart değil. Kenarda da olabilir. Ama bu tarz işlerde çalışırken şu kenar boşluklarına dikkat etmenizde fayda var. O boşluklar giderse hoş gözükmüyor biliyor arkadaşlar zaman zaman. Şimdi burada bir mavi renk seçmişler sağ tarafta. Bunun muhtemelen mankenle uyumlu olması için bu şekilde yapmışlar. Ben de burada renge tıkladıktan sonra Canva'nın bana önerdiği renklerden seçim yapacağım arkadaşlar. Canva bana burada bu yeşili kullanmamı öneriyor. Hatta ve hatta arka plan tarafında da yine Canva'nın tavsiyesine uyup şuradaki krem rengini seçerek ilerlemek istiyorum. Gördüğünüz gibi banner'ımı adım adım düzenlemiş bulunmaktayım. Son olarak sezon sonu indirimi bölümünü eklemem gerekecek arkadaşlar. Başlık ekleye tıklıyorum ve hemen buradan Montserrat fontunu seçiyorum. Bu ona benziyor, birazcık kalın. Aslında Open Sans da işimi görürdü ama Montserrat'ta yapmak istedim. Yok, bu da çok kalın olmuş. Open Sans'la devam edelim. Bozmayalım. Open Sans'ın bir bold'u var. Ekstra bold'u da varmış. Evet, bu benim için iyi bir font. Sezon sonu indirimi yazıyorum ve metnimi sağ tarafa getiriyorum. Biraz daha büyütebilirim. Trendyol'un yaptığında şöyle bir şey fark ettim. Onların yaptığı biraz daha metinler birbirine yakın duruyor. Yukarı taraftaki açıklığı ayarlayabilmem için, şu açıklığı azaltabilmek için hemen burada üst tarafta bulunan şu alanı, aralık alanını tıklıyorum arkadaşlar. Buna tıkladıktan sonra burada metin üzerinde düzenlemeler yapabiliyorum. Harf aralığını kıstığımda birbirlerine daha yakın hale geliyorlar. Orijinal olarak bir nokta dörde tekrardan döndüreyim. Satır aralığını düzenlediğimde de yukarıdan aşağı doğru daha yakın hale geliyor. Bu şekildeki yakınlık benim için iyidir. Ona daha benzer hale getirmiş bulunmaktayım. Biraz daha bu kendi sütunu içerisinde de bunu ortalamak istiyorum. Gayet güzel şekilde buna benzer bir banner oluşturmuş bulunmaktayım. Ön izleme modunu açtığımda yaptığım banner'ın Trendyol'dakine oldukça benzer olduğunu görüyorum arkadaşlar. İlk banner'ımı Trendyol'dan aldığım örnekle tamamlamış bulunmaktayım. Şimdi sizlerle birlikte bir tane daha banner yapalım arkadaşlar. Hemen Trendyol sitesine gidiyorum. Buna benzer bir banner yaptık. Şimdi e, bakalım şunlardan başka bir tane daha banner tasarımı çıkartalım sizlerle birlikte arkadaşlar. Bu özel fiyatlar aslında diğer yukarıdakine çok benziyor. Kolay bir şekilde yapabilirim ama biraz daha zorlayalım. Şuna benzer bir tasarım kullanalım istiyorum. Kulaklık fırsatlarıyla alakalı bir banner burada mevcut arkadaşlar. Buna benzer bir çalışma yapalım istiyorum. Bunu da görün. Burada farklı bir şeyler kullanacağım. Bunu da size göstermek istiyorum.
Özel fiyatlar şeklinde bir bölüm var. Kulaklık fırsatları. Şimdi ilk banner'ı yaptım. İkinciyi yapmak daha kolay olacak. Hemen alt tarafa doğru çoğaltarak gidiyorum. Bu alanı kullanmayacağım için oradaki görseli siliyorum. Ee, şimdi burada şöyle bir olay var arkadaşlar. Podyum tarzında bir arka plan kullanılmış görünüyor Trendyol'da. Ben de ona benzer bir arka plan kullanacağım. Burada masaya benziyor ama masa olması şart değil. Ona olabildiğince yakın bir şey hızlıca burada eklemek istiyorum. Bileşenler kısmına tıklıyorum. Çizgilerden geri geliyorum ve buraya podyum yazıyorum arkadaşlar. Ürün, podyum, stand yazıyorum. Burada çok güzel şeyler karşıma çıkacak diye düşünüyorum. Hemen fotoğraflar sekmesine geçiyorum. Çünkü aradığım şey fotoğraflarda. Bakalım üçlü güzel bir alan var mı? Var, bu benim hoşuma gitti. Bunu kullanabilirim. Ona benzer şekilde kulaklıklar için. Buradaki alanlardan herhangi birini rahatlıkla kullanabilirim arkadaşlar. Bu da benim için güzel duruyor. Bunu kullanarak devam edelim. Hemen bunu bu tarafa fotoğrafımın içerisine yerleştirerek başlıyorum arkadaşlar. Fotoğrafa yerleştirdikten sonra konumlandırmamı yapabiliyorum. Ama gördüğünüz gibi tam sağa doğru kıvırmak istediğimde, kırpmak istediğimde istediğim konuma gelmediğini görüyorum. Bunu yeniden konumlandıracağım. Burada görünür hale gelmesi için. İstersen burada üçlü ürün kullanabilirim. İstersem de bunu sağ tıklayıp görsel arka plandan ayırdıktan sonra görseli düzenleyin butonuna tıklayıp arka planını kaldırarak kendi içerisinde uyumlu hale getirebilirim. Şimdi kendi içerisinde uyumlu hale nasıl getirdiğimi göstermek istiyorum. Adım adım bu işlemi uyguluyorum. Arka planım kaldırılıyor. Dediğim gibi internet hızım çok hızlı değil. Süper Online kullanıyorum. İnternetim çok hızlı olmadığı için bu iş birazcık zaman alabiliyor. Sorunsuz bir şekilde kırpma işlemim tamamlandı. Podyumumu burada oluşturdum arkadaşlar. Podyumumu bir tık daha küçültüyorum. Çok da büyük olmasını istemiyorum. Bu şekilde bir podyum şeklinde standımı hazırladım. Arka planını da bu podyumdaki görsele uygun bir biçimde tekrardan hazırlayacağım. Hatta bu tarz işlerde ben bazen kullandığım fotoğraflar üzerinde de düzenlemeler yapıyorum. Buradaki çarpıya basarsam <clears throat> son kullandığım fotoğrafları Canva bana gösterecek. Arka planına bunu atacağım tekrardan. Arka plan direkt benzer kendi arka planı olsun diye. Böyle bunu attıktan sonra kocaman büyütüyorum. Arka planı da ona benzer hale getiriyorum. Bu da kullandığım şeylerden bir tanesi. Buraya bakıyorum tekrardan. Arka tarafta bir kulaklık var. İki tane de ön tarafında kulaklık var. Aslında tam bu banner'ı yapmış olmuyoruz ama yine oradan feyz alarak birkaç kulaklık kullanıp ona benzer bir çalışma yapalım arkadaşlar. Şuradaki iki tanesini kullanarak başlayabilirim. Burada dikkat etmem gereken ince bir nüans var. O nüans da şu. E, fotoğrafların bu şekilde dik göründüğü versiyonları alırsam banner'da daha tatlı durur. Bu onların yanında aynı açı olmadığı için birazcık alternatif farklı durabilir arkadaşlar. Ben de bir kafa bantlı kulaklık alayım ve bir tane de normal kulaklık alarak işlem yapayım sizlerle birlikte. Bu kulaklığı sevdim. Bir tanesini bunu alacağım. Bir tane de bu AirPods'a benzer AirPods'muş çakması diye düşündüm. Bu kulaklığı alalım. Bakalım bir tane daha alternatif bir değişik kulaklık bulalım. Düz duracak güzel bir kulaklık var mı burada? Banner'ımız içinde şık duracak. Sanırım şu daha hoş duruyor olabilir. Kafa bantlı da bunu seçeyim.
Evet, bir tane de bu fotoğrafı seçerek devam edebilirim. AirPods Pro'ya benzeyen kulaklığı seçeyim. Pro'nun <laughs> çakmasını aldım. Hemen bannerlarım için resimlerimi kopyalayarak devam ediyorum. Kopyala yapıştır diyorum. Resmim buraya yükleniyor. Yüklendikten sonra arka planını kaldıracağım. Hemen bakalım diğer tarafta kafa bantlı da hangisini kullanalım? Hangisi daha güzel duruyor? Bu iyi duruyormuş. Bunu alarak devam edelim. Resmi kopyalıyorum. Oradaki pembede bu çok belirli olmayabilir. Bunlardan beyazını kullanırsam o banner için daha iyi bir karar olur diye düşünüyorum kendimce. Beyazı seçtim. Beyazın görselini seçtim. Kopyala dedim. Canva'ya bu beyazı da yapıştırıyorum. Hemen yan tarafına da bunu ekleyerek devam ediyorum. Görsel düzenleyip arka planını kaldırabilirim. Bu arada işlemlerime devam ederken AirPods Pro'yu kopyaladım. Şimdi bu AirPods'un ikinci nesline benzer kulaklığı da alarak banner'ımı tamamlayacağım. İkinci neslin kendisiymiş. Benzer değilmiş. Arka planı kaldırdığımda gördüğünüz gibi kusursuz bir şekilde banner'ın hazırlanmaya, oluşmaya başladığını siz de fark ediyorsunuz. Bu tarafa bunu ekleyelim. Şu arkada kafa bantlı kulaklığım olsun. Hemen bu görselin de arka planı kaldıralım. Arka plan kalkarken aslında kontrol V ile diğerini yapıştırabilirim ama işlem geri almayla ilgili uğraşmak istemiyorum. Bu görselin de kendiliğinden gelmesini bekleyeceğim. Arka planın kalkmasını bekleyeceğim. Burada her şey Turkcell'in suçu değil. Canva'da bu işlemleri yaparken muhtemelen işlemci gücü kullanıyor. O da Canva ile alakalı da zaman zaman yavaşlık gösterebiliyor arkadaşlar. Tamamdır. Bu alanı da tamamladım. Buradaki kafa bantlı kulaklığı da banner'ın arka tarafına eklemiş oldum. kontrol V ile son olarak diğer seçtiğim fotoğrafı da kopyalıyorum ve bunun da yüklenmesi tamamlandıktan sonra arka planını kaldırarak banner'ın üzerindeki yazıları yazıp banner'ımı tamamına erdireceğim. Arka plan kaldırma butonuna tıklıyorum. Bu butona tıkladıktan sonra da banner'ım hazırlanmış olacak. Yine bir arka plan kaldırma süresi bekledim. Bekledikten sonra burada banner'ı biraz daha fotoğrafı küçülterek düzenliyorum ve işlemimi tamamlıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kafa bantlı kulaklıklar, normal kulaklıklarla beraber gayet güzel bir banner yaptık. Hatta ben böyle artık tasarımlarda birazcık şuradaki sağ tarafın üzerine taşan versiyonları da seviyorum. Bu tasarımlarda benim hoşuma gidiyor. Bunları da yeniden konumlandırarak işlemi sona erdireceğim. Podyumun üzerine koyduğumuz kulaklık podyumun üzerinde dursun, havada duruyormuş gibi bir his olsun istemedim arkadaşlar. Bu banner'ı da tamamladım. Şimdi Trendyol'un ana sayfasına gidip bir banner daha bakarak e, videonun sonuna geleceğim. Bakalım burada alternatif olarak başka ne yapabiliriz? Yaptığımız şey biraz daha şu üçlüye benziyordu. Bir arka plan seçtik ve bunu kullandık. Kulaklık banner'ını tamamladım ama e, üzerine metin yazmadım. Metni de gönlümüzce kolaylıkla değiştirebiliriz. Kulaklık fırsatları demiş ve özel fiyatlar demiş. Hemen biz de buraya şu bannerları kaldırarak işlem yapabiliriz. Çok büyük bir fotoğraf. Acaba hangisi? Bunları kaldıralım. İndirimli fiyatlar yazalım.
Çok güzel. Biraz küçültelim. Buraya getirelim. Bütünlüğü düzenleyebilmek için bu renk bununla çok uyumlu değil gibi. Burayı bir tık daha koyulaştıralım. Bu tasarıma uyması için bence bu renk daha iyi duruyor ona göre. Hemen buraya da bir metin olarak kulaklık fırsatları yazalım. Siyah olsun. Bluetooth kulaklık fırsatları dedim. Font on ikiye indirdim. Biraz daha yan tarafa getirdim. Aşağı doğru ortalıyorum ve bu banner'ın tasarımını tamamlamış bulunmaktayım. Ancak burada bu kadar aralarının yapışık olmasını istemiyorum. O yüzden bir tık daha yukarı doğru açtım. Gördüğünüz gibi bu banner'ı da tasarlamış durumdayım. Bir tane daha banner seçip bunu da tasarlamak istiyorum. Buna benzer yaptık. Ee, ürün fotoğrafıyla banner yaptık. Şimdi şuradaki e, Emsan ve Karaca'ya benzer bir banner daha yapalım arkadaşlar. Bununla tamamlayalım videomuzu. Burada içerideki lifestyle fotoğraflardan bir tanesiyle özel fiyatlar yazıp videomuzun sonuna geleceğim. Hemen buradaki fotoğraflardan birini seçerek başlayabilirim. Şimdi burada dik olan fotoğraflar var. Bunları seçersem lifestyle olayı yarım kalacak. Çok benim için verimli olmayacak. Ama şu tam böyle e, elimle gösteriyorum, görmeyeceksiniz. Yatay olarak o banner'ın içinde çok güzel duracak fotoğraf. Bunu kullanarak başlıyorum arkadaşlar. Burada ben bir nevi aslında hile de yapıyormuş gibi oluyorum gibi düşünülebilir. Çünkü oraya uyacak şeyi önceden seçip onu aktararak devam ediyorum. Hemen bu Emsan'ı seçtim. Burada bir geri gelelim. Bakalım Emsan'a Karaca'yla olan banner'ı nasıl duruyor? Onu bir kontrol edelim. Evet, özel fiyatlar yazmış. Arka tarafta fotoğraf var. Tamamdır. Çok kolay bir şekilde bu işlemi yapabilirim. Hemen buradaki fotoğrafa geliyorum. Tıklıyorum. Sağ tıklayıp resmi kopyalıyorum. Bunu kendi e-ticaret sitenizden kendi fotoğraflarınızla yaptığınızı hayal edin. Ee, resmimi yapıştırıyorum. Resmim Canva'nın iç tarafına yükleniyor. İnternet hızınıza göre bu işlemler zaman alabiliyor. Yüklenme işlemi tamamlandıktan sonra arka planı değiştirip düzenlemelerimi yapacağım. O arada buradaki bannerları da uçuralım. Bunlar burada kalmasın arkadaşlar. Resmim yüklendi. Bu alt tarafa geldim. Arka tarafa doğru resmi genişletiyorum. Neden ikili seçtiğimi daha iyi anlamış olacaksınız diye düşünüyorum burada. Gördüğünüz gibi bu tencereleri buraya bu şekilde yerleştirdim. Fotoğrafımı sorunsuz şekilde kırptım. Ve sağ tıklayarak fotoğrafımı arkaya gönderiyorum arkadaşlar. Arkaya gönderdiğimde daha cool bir hale geldi. Hemen buradaki alana tıklıyorum. Buradaki renge tıklıyorum. Renge tıkladıktan sonra bakın sol alt tarafta fotoğrafın üzerindeki renklere benzer renklerden seçiyorum. Bu Canva'nın çok sevdiğim özelliklerinden bir tanesi. Bizim tasarımımızı daha tutarlı hale getiriyor. Daha şık hale getiriyor. Bakın buradaki her renk bu banner için gerçekten iyi duruyor. Buradaki koyu renkte devam edelim istiyorum. Bu şekilde düzenlememi yaptım. Diğer tarafta Karaca ve Emsan şeklinde iki tane marka vardı. Google'dan markaların logolarını hızlıca alalım.
Karaca logo yazıyorum. Görsellere tıklıyorum. İlk gelenden Karaca'nın sitesinden Karaca'nın logosunu alıyorum. Resmi kopyalıyorum. Canva'ya geliyorum. Hemen buradaki alanı tıklayıp yeniden değiştiriyorum. Karaca'nın logosunu bu alana getiriyorum. Sizler de benzer şekilde kendi markanızın logosunu veya kullanacağınız ürünlerin logolarını buraya ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Arka taraf beyaz olduğu için fotoğrafın arka tarafını kaldırmakta hiç uğraşmıyorum. Karaca'nın altında da bir Emsan var ama burada bir trik var. Karaca'nın logosundaki şeyi G'yi kenara almışlar. Bunu hızlı bir şekilde şu şekilde yapabilirim. Bundan bir tane daha kopyalayıp yapıştırıyorum. Yukarıdan aşağı doğru Karaca'daki G'yi siliyorum. G'yi sildikten sonra bu alanı tekrardan hemen düzenliyorum. Bu alttaki kopyaladığım diğer banner'daki, diğer logodaki diğer alanları kırpıyorum arkadaşlar. Ben genelde bu tarz işleri hızlı bir şekilde yapmak istediğimde bunu böyle yapıyorum. Tatatatam diye Karaca logosunu bu şekilde yeniden konumlandırmış oldum Canva'da. Ee, çok da mükemmel mi değil ama hızlı bir şekilde bu kadar işimi görür diye düşünüyorum. G'yi biraz daha küçültebilirim sanırım. Geyik mi değil mi bilmiyorum da Karaca'nın da hakkını yemeyelim. Logosuyla yanlış konuşmuş olmayalım. Karaca logosunu yaptım. Yan tarafa aldım, ortaya getirdim. Hemen bir tane Emsan logosu yazıyorum Google'a. Emsan herhalde budur diye düşünüyorum. Bakmadım Emsan logosuna. Oymuş. Ben de buraya geliyorum. Tekrardan kontrol V diyorum. Emsan logosu da buraya geliyor. Ops, şurada bir kaydırma yaptık galiba. Bu grubu çözelim. Burada bir hatamız var. Bunu da çözelim. Şunu biraz daha sola atmam gerekiyor. Tamamdır. Bunları tekrardan sağ tıklayıp gruplandırabilirim. Buraya bir de Emsan logosunu getirerek videomun son bölümünde tamamlıyor olacağım. Emsan logosunu Karaca'ya benzer bir boyuta getirdim. Emsan biraz daha büyük duruyor ama olsun. Artık çok fazla da uğraşmayacağım buna. Bu alanı da tamamladıktan sonra bir diğer banner'ı da tamamlamış oldum. Bu alana da özel fiyatlar yazarak banner tasarımımı tamamladım. Canva kullanarak sizlerle beraber Trendyol'dakilere benzer üç tane banner'ı çok hızlı bir biçimde yaptım. Sizler de bu videoyu izledikten sonra kendi e-ticaret sitelerinizde Canva kullanarak Canva'nın ücretsiz sürümüyle veya Canva'nın ücretli sürümüyle, bakın burada kullandığımız fotoğraf da ücretliymiş. Sizler de kendi e-ticaret siteleriniz için bu tarz bannerları hızlı bir şekilde tasarlayabilirsiniz. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Beğendiyseniz yorum yapıp beğenerek, ilgilenebilecek farklı arkadaşlarınızla paylaşarak, henüz abone değilseniz arzu ederseniz kanalımıza abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Farklı bir eğitim videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.